Evet arkadaşlar merhaba. Üçgende benzerlik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Benzerlik hangi şartlarda sağlanıyordu? Bir iki üçgenin benzer olabilmesi için hangi şartların gerekli olduğunu geçen gün konuşmuştuk dersimizde. Şimdi benzerlik kurallarına bakacağız. İlk kuralımız açı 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 benzerliği. Zaten adından belli. İki üçgenin birbiriyle benzer olabilmesi için hangi şartları taşıması gerektiğini bu kuralımızda söylemiş oluyoruz. Peki nedir arkadaşlar bu kuralımız? Ona isterseniz beraber bir bakalım. Şimdi iki tane üçgen çizelim arkadaşlar. Birisine ABC üçgeni diyelim. Bir tane daha çizelim. Biraz küçülterek çizelim. Benzer oldukları belli olsun. Buna da DEF üçgeni diyelim. Arkadaşlar bu benzerlik türünü yakalayabilmeniz için üçgenlerin açılarının aynı gelmesi gerekiyor. Genelde üçgenlerin ikişer açısının aynı olduğunu size soru verecektir zaten bir şekilde gizli saklı kısımlarda. Bakın bu ikişer açı aynı gelsin. Unutmuyoruz arkadaşlar. İki üçgenin ikişer açısı aynıysa üçüncü açılar mecburen aynıdır. O zaman şu üçüncü açıların da aynı olduğunu ben yazdım. Evet. Buradaki arkadaşlar kenarlara A, B, C diyelim. Bunun kenarlarına da D, E, F diyelim. Bakın burada ne görüyoruz? A açısıyla D açısı aynı. B ile de E aynıysa zaten C ile F aynı olmak zorundadır. İki üçgenin arkadaşlar ikişer açısı aynı gelirse üçüncüler mecburen aynı olmak zorundadır. Ben bu şartı yakalarsam açıların sıralamasına göre ABC üçgeni benzerdir DEF üçgeni diyebilirim. Ve bunu yazdıktan sonra da arkadaşlar oran kurarım. Nokta A'yı görüyor, nokta D'yi görüyor. İlk önce ABC sonra DEF üçgeninden oranlar yazıyorum. Burada çizgi B'yi görüyor. Burada çizgi E'yi görüyor. ABC üçgeninde şu iki çizgi olan açı C'yi görüyor. Burada iki çizgi olan açı da F'yi görüyor arkadaşlar. Bunları oranladık. Bir K sayısı bulduk. Bu K sayısı bizim buradaki benzerlik oranımız oldu. Ve bu oranı arkadaşlar bu üçgenler benzer olduğu için diğer hani eksik olan kısımlarda da biz bunu rahatlıkla kullanabileceğiz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. O zaman ilk başlığımızda arkadaşlar biz ne arıyoruz? Bizim ilk başlığımızda aradığımız durum basit. Ortada arkadaşlar. Biz bu üçgenlerin açılarının ortak gelmesini arıyoruz. Açılar ortaksa diğer bu açıların gördüğü kenarların arasında bir oran vardır diyoruz ve işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Peki bir tane basit soruyla arkadaşlar isterseniz bunu bir görelim. Buradaki her kısımdan sonrasında basitinden bir soru yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu durumları görmeye çalışalım diye.
Şimdi şöyle ilk önce bakın bunu genelde nasıl sorar arkadaşlar? Şekli size böyle ayrı vermez arkadaşlar. Tek bir üçgenin içerisinde sizden bunu görmenizi isteyecektir. Buradaki soru tipinde. Biz de bunu görmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Şu açıya nokta diyelim. Bu açıya da nokta diyelim. Bakın bunlar paralel gibi durdu şu anda. Onu bir şey yapalım. Yani şunlar paralel değil arkadaşlar. Bunu bir netleştirelim. Evet, ben çizmek istesem böyle çizemezdim ama burada denk geldi. Şunu şöyle birazcık daha uzatalım arkadaşlar. Evet, tamam, güzel oldu. Şurası nokta. Şuraya arkadaşlar x diyelim. Buraya 4 diyelim. Buna A diyelim. D diyelim. B diyelim. İşte E diyelim. C diyelim. Şuraya arkadaşlar ne yazalım? 8 yazalım. Buraya da 6 yazalım. Yani umarım işte düzgün bir şeyler çıkar. Yani çıkacak da kesirli sayı çıkmasın diye uğraştım da. Neyse, önemli değil. Peki şimdi evet hoca sen sol tarafta bize ne anlattın? Burada ne soruyorsun? Şimdi bakın sol tarafta şunu söyledim arkadaşlar. İki üçgenin iki açısı aynı ise üçüncü açılar mecbur aynıdır. Şimdi benim çizdiğim şekilde iki tane üçgen görüyorsunuz. Birisi şuradaki minik üçgen, birisi büyük üçgen. Size ben burada soruda iki tane eşit açı zaten vermişim. Teta. Bakın şuradaki açı hem ufak üçgende hem büyük üçgende ortak açı. Buna beta diyelim. Ve ufak üçgende ve büyük üçgende ikişer açı aynı geldi. Bakın ufak üçgende teta beta var. Şu üçüncü olan açıya alfa yazıyorum. Büyük üçgene bakıyorum. Teta var, beta var. O zaman bu açı ne gelmek zorunda? Alfa gelmek zorunda. Çünkü arkadaşlar buradaki alfa, beta, teta üçlüsü 180 dereceyi sağlayacak. Tamam, bunları bu şekilde yazdık. Tekrarlayalım. Bakın bu tetaları vermişti zaten soru. Beta'nın ortak açı olduğunu gördüm. Hem ufakta hem büyükte. O zaman üçüncü açılar mecburen aynı geldi alfalar. Peki şimdi oranı nasıl yazacağız? Bir üçgenden başlayacağız. Mesela ufak üçgenden başlayalım. Ufak üçgende teta 4'ü görüyor. Büyük üçgende teta tamamını 14'ü görüyor. Eşittir. Ufak üçgende bakın beta'nın gördüğü kenarlar boş. O zaman alfanın gördüğü kenara geçiyorum. 8'i görüyor. Büyük üçgende alfa 4 artı x'i görüyor. Arkadaşlar içler dışlar yapacağız bundan sonra yapalım. Sadeleştirelim. 8 ile 4'ü sadeleştirelim. Burada 1, burada 2 kaldı. İçler dışlar yapıyorum. 12, 14 ile 2'yi çarptım. 28, 4 artı x'e eşit. 4'ü diğer tarafa atarsak 24 eşittir x geldi. Evet, x orası 24'e benzemiyor ama tamam, çözümümüz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde bir çözüm yapmamız gerekiyor. Üçgenlerin lütfen nasıl geldiğine dikkat edelim. Bakın ben burada size olayı daha iyi gösterebilmek için şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar.
Buradaki üçgenleri, bakın bunları böyle göremiyorsanız üçgenleri dışarı çıkartalım. İçeride bir üçgen vardı. İsmi D, B, E. Bir de büyük üçgen vardı. Şöyle ismi A, B, C. Üçgenlerin açılarını yazalım. Burada alfa var. Bakın burada teta var. Burada da arkadaşlar beta var. Bu büyük üçgende alfa, teta, beta. Ufak üçgende burada teta yazıyor. Burada alfa yazıyor. Burada da beta yazıyor. Mesela biz bu üçgenlerin isimlerini yazmadık. Onu da yazalım. Birinci üçgenin ismi, şu büyük olan üçgenin ismini ABC olarak alalım. Şöyle yazalım. ABC üçgeni benzerdir. Bakın alfa, beta, teta sırasında yazdım. O zaman bunu da alfa, beta, teta sırasında yazarsam E, B, D üçgeni olacak. Bunu belirledik. Şimdi bakın ufak üçgende teta burada 4 yazıyor. Bakın burada 8 yazıyor. Burayı bilmiyorum. Büyük üçgende alfanın karşısı 4 ve x'ten oluşuyor. Teta'nın karşısı bu uzun kenar 6 artı 8 14'ten oluşuyor. Arkadaşlar biz bunları yazdıktan sonra ne yaptık? Bakın şunu yaptık. Teta mesela yeşilin gördüğü kenar şurada yeşil seçemedik. Evet. Yeşilin gördüğü kenar 4. Buradaki teta'nın gördüğü kenar 14. Bakın 4 ile 14 oranı. Sonra kırmızılara geçelim. Bakın mesela şöyle yapalım. Alfanın gördüğü 8. Bakın burada alfanın gördüğü 4 artı x. Bunları oranladık. Arkadaşlar cevabımız geldi. Çözümümüz bu şekilde olacaktı. Buna dikkat edelim. Üçgenimizde çiz. Bunları bu şekilde dışarıya taşıyabiliriz. Peki devam edelim arkadaşlar. İkinci kuralımızla. Şimdi ikinci kuralımız arkadaşlar kenar açı kenar. 2 kenar açı kenar benzerliği. Yani bence aslında en güzel benzerlik kuralı bu. Yani biraz bir tık böyle zorlayıcı olabiliyor arkadaşlar. Peki nasıl gelecek bunlarla alakalı sorular? Ve bu nedir? Hemen ona bir bakalım isterseniz. Kenar açı kenarda. Bakın yine adından aslında belli. Söylüyor nasıl olduğunu. Çizelim. İki tane üçgenimiz var arkadaşlar. Yine birbirleriyle benzer olacak şekilde. Şöyle buna ABC diyelim. Diğer üçgenimizi bunu biraz büyük çizelim şöyle. Buna DEF diyelim. Burada arkadaşlar bu kenar C, bu kenar A olsun. Buna B diyelim. Burası F, burası D, burası E olsun. Ve arkadaşlar ben şuradaki beta açılarının aynı geldiğini de yakaladım.
Bakın. Şu anda bu üçgenlerde benzerlik yok. Bu üçgenlerde benzerliğin oluşabilmesi için bazı şartların oturması gerekiyor. Bu şartlar nelerdir? Bakın birinci şartımız. Arkadaşlar soldaki üçgende beta'yı oluşturan kenarlar kimler? A ve C kenarı. Sağdaki üçgende beta'yı oluşturan kenarlar kimler? F ve D kenarı. Buradaki kenarlarla buradaki kenarlar arasında biz bir oran kuracağız. Mesela deneyeceğiz. A ile F'yi oranladım. Bakın A ile F'yi oranladım. Bu oran C ile D'nin kalanların oranına eşit mi? Bakıyorum. Varsayalım ki eşit değil. Yani bunlar aynı çıkmadı. O zaman değiştiriyorum onu. Ne yapıyorum? Buradaki A'yı F ile oranlamıştım ya, artık şimdi değiştiriyorum. D ile oranladım. C'yi de gittim F ile oranladım. Eğer bunların arasında eşittir K gibi bir oran varsa arkadaşlar üçgenler benzerdir. Bakın durum basit. Nasıl bir durum araştırıyoruz arkadaşlar? Bu üçgenlerin iki tane kenarı var ve bu iki kenarın arasındaki açılar aynıysa bakıyorum bu kenarlar arasında bir oran var mı? Eğer bu kenarlar arasında bir oran yakalayabilirsem üçgenler benzerdir diyorum. Ve hangi kenarlar oranlamamıştım? Beta'nın gördüğü B kenarıyla Beta'nın gördüğü E kenarını oranlamamıştım. O zaman B ile E'nin oranı da ne gelmeli? K gelmeli arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Bu durumda arkadaşlar biz bunları yaptıktan sonra bakın burada bize adam açıyla da alakalı bir şeyler sorabilir. Şimdi bakın kimlerin oranı aynı çıktı? A ile D'nin mi? O zaman A'yı gören açıya ve D'yi gören açıya aynı isimleri verebilirim. C ile F'nin oranı aynı mı geldi? C'yi gören açıyla F'yi gören açının aynı geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu yorumları katabilirim soruma. Peki bir tane soru çözelim bununla ilgili. Yazalım bir soru. Şimdi şöyle olsun. Yani mesela nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Yani ben şöyle klasik bir soruyla devam edeceğim. Bir tane yamuk arkadaşlar. A, B, C, D. Ve şurayı şöyle çizeceğim arkadaşlar. Tamam. Diyeceğim ki A, B, C, D yamuk.
Burada arkadaşlar kenarlara uzunluklar verelim. Ne yazalım? 4, 6, 9, 12 ve x diyelim. Yamuk ise x arkadaşlar kaçtır? Evet, sorumuz bu. Şimdi ya hocam yine tekrar bak biz burada ne gördük? Öyle değil mi? Bakın burada ne gördük? Burada ne var? Nerede açı mesela? Değil mi? İnsanın aklına bu geliyor. Burada iki tane üçgen var. Şimdi bu üçgenlerle takılalım. Şimdi açılardan bizim açı bulmamız gerekiyor. İlk önce yani biz burada anlattığımız şey boşuna değildi. Bir kere yamuk ne demek? Yamuk yukarıdaki ile aşağıdaki kenarı paralel olan şekle yamuk denir. Yani burada AB ile CD'nin paralel olduğunu ben bileceğim. Bunlar paralel oldukları için burada bakın bir Z harfi çıkıyor. Şuradaki meydana gelen açıyla Z'den dolayı buradaki meydana gelen açı aynı oldu. Şimdi iki üçgen var benim elimde. Bu üçgenleri uzatarak çözelim. Dışarı çıkartalım. Üçgenlerimden bir tanesi şöyle D yazıyor, C yazıyor, A yazıyor. Burada nokta var. Burada 4 yazıyor, burada 6 yazıyor. Diğer üçgenim şöyle bakın C yazıyor, B yazıyor, A yazıyor. Burada nokta var. Burada 6, burada 12 ve burada 9 yazıyor. Yani şurada da X yazıyordu. Evet, bu üçgenlerimiz. Şimdi bakın biz buradan bu az önceki söylediğimiz kuralı çıkartalım. Şimdi bu açılara birer isim verelim. Alfa diyelim. Şimdi bu üçgende, birinci üçgende alfayı kimler oluşturuyor? 4 ve 6. İkinci üçgende alfayı kimler oluşturuyor? 6 ve 9. Peki ne yapıyorum şimdi ben? Buradaki oluşturan sayıları birbirleriyle oranlamaya çalışıyorum. Bakın birinci üçgenden başlayalım. Birinci üçgenden 4'ü aldım bölü. İkinci üçgenden 9'u aldım. Birinciden 4, ikinciden 9'u aldım. Bu eşit mi acaba? Kalan sayılara birinci üçgendeki 6 ile ikinci üçgendeki 6'nın oranına ki bakın bunun eşit olmadığı görülüyor. 6 bölü 6 1 yapıyor. 4 bölü 9 1 yapmıyor. Bu olmadı. Tutmadı bu. Yanlış yaptık bunu. Peki ne yapacağım o zaman? Birinci üçgenden 4 ile ikinci üçgenden 6'yı oranlayacağım. Eşittir. Birinci üçgendeki 6 ile ikinci üçgendeki 9'u oranlayacağım. Peki bakalım bunlar aynı mı? 4 ile 6'yı 2 ile sadeleştirirsem 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Burayı 3 ile sadeleştirirsem yine 2 bölü 3. Bakın ikisinin de oranı kaç geldi? 2 bölü 3 geldi. Demek ki bu benim aradığım benzerlik oranı. Bakın bu oran tuttu arkadaşlar. İkisinin de aynı sayı geldiği anda duruyorum. Şimdi durdum. Peki ne yapacağım? Şimdi ben bunu yaptıktan sonra az önceki kısımda size konu anlatımında ne demiştim? Oranlamadığımız kenarları. Bakın burada alfanın karşısında ve burada alfanın karşısında birinde x birinde 12 yazıyor. O zaman X'te 12'nin oranı. Bakın ilk önce bu üçgenden başlamıştım, soldakinden. Yukarıya o yüzden x yazdım. Aşağıya da buradaki 12'yi yazdım. Çünkü ben bu oranları yazarken bakın 4 birinci üçgenden seçildi, 4 yukarıda. 6 ikinci üçgenden seçildi aşağıda. Buradaki 6 birinci üçgenden seçildi yukarıda. 9 ikinci üçgenden seçildi aşağıda. O yüzden x bölü 12 eşittir bizim benzerlik oranımız 2 bölü 3. İçler dışlar yapıyorum arkadaşlar. 3x eşittir 24 ise x eşittir 8 geldi. Evet, sorunun uzun uzun güzel bir çözümünü yapmış olduk burada. Burada arkadaşlar bu soruyu çözerken ben yine uzattım aslında çözümü. Burada daha rahat görelim diye bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Tabii bunları iyi kavradığınız anda buradaki çözümler daha da kısalacaktır ve tabii yine biz bunları böylelikle bırakmayacağız. Yine bunlarla ilgili arkadaşlar soru çözümlerimiz olacak. Yine döneceğiz. Birer örnekle bitirmeyeceğiz yani. Peki 3. Bir başlığımız daha var. Ona bir bakalım arkadaşlar. Bu başlığımızın ismi kenar, kenar, kenar benzerliği arkadaşlar yazalım. 3. Kenar, kenar ve kenar benzerliği. Yine arkadaşlar adından belli. Yani kenarlar aynı burada. Kenarlar aynıysa bize ne soracak o zaman burada bu adam? Burada genellikle bu adam size arkadaşlar açı soracaktır. Çünkü bakın burada ne vardır? Benim iki tane üçgenim var. A, B, C. Bu üçgenin kenarları belli. Başka bir üçgenim var. Bu üçgenin de kenarları belli. Ne olacak? Bunları oranlayacağız. Birinci üçgendeki ve ikinci üçgendeki bu iki kenarın oranı. Birinci üçgendeki, ikinci üçgendeki bu ikisinin oranı ve birincideki ile ikincideki kalan sayıların oranı eşittir K gibi bir oranı yakalasın. Tuttursun bu oranı arkadaşlar. Bu oranı varsa, bakın burada tabii bunu göreceksiniz. Yani bu adam size söylemeyecek. Siz bunu buradaki sayıların oranını kullanarak kendiniz elde etmeye çalışacaksınız. Eğer siz bu oranı yakalarsanız arkadaşlar ne yapacaksınız? Bu oran yakalanırsa diyeceksiniz ki üçgenler benzerdir. Tamam, üçgenler benzer de biz benzerlikte kenar buluyorduk. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şu burada bu sefer arkadaşlar açı bulacağız. Biz kimleri oranladık? A ile D'yi mi oranladık? O zaman A açısıyla B açısı aynı. Bakın bu hangi renk bu? Mor mu pembe mi? Bununla yazdıklarım sonradan ekleniyor. B ile E'yi oranladım. O zaman B açısıyla E açısı aynı. C ile F'yi oranladım. O zaman C açısıyla F açısı aynı arkadaşlar olacak. Bunları bu şekilde yazmanız gerekecek.
Burada genellikle de bize açı sorulacak ki bakalım nedir, ne değildir. Belki farklı şeyler çıkacaktır. Bir arkadaşlar görmeye, bulmaya, denemeye çalışalım buradaki olayı. Peki. Şimdi bunu şöyle güzel bir soruyla yapmaya çalışalım. Bakalım neler sorulabilirmiş. Kenar sormaya çalışalım biz yine. Ama dediğim gibi bakın burada açı da bizim karşımıza arkadaşlar gelebilir. Yani bu sıkıntılı bir durum olmayacaktır. Çizelim. Şöyle bir büyükçe bir şeklimiz olsun. A, B, C. Buranın içerisine ve şuraya arkadaşlar kenarlar ekleyelim. Evet, tamam, böyle olsun. Burası 5 olsun, 4 olsun, 6 olsun arkadaşlar. Burası 12 olsun. Burası 15 olsun. Burası 18 olsun. Burası 21 olsun. Burası da x olsun. X kaçları diyelim. Evet. Arkadaşlar şekle bakarsak yine burada birkaç tane üçgen var. Nereden başlayacağız? Bakın şuradaki bunlara isim vermemişiz. Hemen isimlendirelim. Buraya işte A, B, C, D diyelim. E diyelim. F diyelim. G diyelim. Bakın burada iki tane üçgen seçiyorum ben. Şu aşağıdaki üçgenlere bakıyorum. Bakın burada kenarlar belli arkadaşlar. Bu kenarlar arasında sanki bir şey var gibi. Bakın görelim. Soldaki 4, sağdaki 12 1 bölü 3. Sağdaki 5 ile soldaki 15 yine 1 bölü 3. Bakın 3 katı. Ve buradaki 6 ile diğer taraftaki 18 bakın yine 3 katı var. 3 kat oran çıktı. Yani yukarısı 1 iken aşağısı 3 oldu. Bunun adı benim benzerlik oranım. Demek ki bu iki üçgen birbiriyle benzer çıktı. Peki bu iki üçgen birbiriyle benzerse bunu ben nasıl kullanacağım? İşte benim bunu kullanabileceğim en güzel yöntem arkadaşlar. Bunların açılarına bakacağım. Şimdi kimleri oranladım? 4 ile 12'yi mi oranladım? O zaman 4'ü gören açıyla 12'yi gören açı aynı. 5 ile 15'i mi oranladım? 5'i gören açıyla 15'i gören açı aynı. Şöyle belirtelim. Evet, 6 ile 18'i mi oranladım? 6'yı gören açıyla 18'i gören açı aynı. Arkadaşlar burada bakın. <coughs> Şu aşağıdaki açıyla burada bir nokta vardı. Burayı karalayalım. Bakın burada da bir nokta var. Buradaki açı aynı çıktı. Bunlar aynıysa bu büyük üçgen ikizkenar geldi. Şurası kaç yaptı? 27. Buranın da 27 gelmesi gerekiyor. O zaman ben x artı 15 eşittir 27 dersem, 15'i diğer tarafa atarsam x'e kaç kaldı arkadaşlar? 12 kaldı. Doğru cevabımız bu oldu. Evet.
Peki arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün benzerlik kurallarına baktık. Bunları irdeledik, inceledik. Bunlarla ilgili örnek çözümlerimizi yaptık. Bunlarla ilgili arkadaşlar yine soru çözümü ekstradan bir tane yayınlayacağım. Sonra Thales teoremlerine geçeceğim. Sonra yine karma soru çözümleriyle benzerlik kısmını bitirmeye çalışacağız. Benzerlik biraz önemli. Ben de burası önemli olduğu için biraz üstüne düşmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.